Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hediyeler dağıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada sizin isteklerinizi kabul edeceğim. Ve tek tek sizin dünyanıza ışınlanacağım. Ee, hesabım büyüdükçe sizlere hediyeler vermeye devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Bir tane takipçimin dünyasına ışınlandım ama onu bulamadım. Diğer takipçim istek attı ve onun dünyasına gittim. Ve ona şaka yapmaya karar verdim. İlk önce kötü bir pet koyup onun tepkisini ölçtüm. Ondan sonra güzel petini hediye ettim. Burada onunla sohbet ediyoruz ve ona hediyem olduğunu söylüyorum. Ve o da kabul ediyor. Şakamız başlıyor. Gördüğünüz gibi peti beğenmedi ve çıktı. Ona şaka yaptığımı söyledim ve tekrardan istek atıp ona hediyesini verdim. Ve diğer bir arkadaşımız daha geldi. Ona da aynı peti verdim. Hepinize aynı peti vermek istiyorum. Hazırlıksız olduğum için petlerim yetmedi. Bu yüzden birine beşinci seviye, diğerine ise birinci seviye vermek zorunda kaldım. Burada arkadaşımız çok sevindi. O sevinince ben de sevindim. Ve diğer bir arkadaşımız daha geldi. Maalesef kırmızı başlıklı tilkim kalmadığı için diğer arkadaşımıza başka bir hayvan vermek zorunda kaldım. Bir dahakine hepinize aynı hediye vermeye özen göstereceğim. Burada benim takipçim olduğunu söylüyor. Gerçekten çok duygulandım ve ona binek bir ateş ejderhası vermeye karar verdim. Hepinize aynı tarzda hediyeler vermek istiyorum. Bu yüzden çok değerli bir şey veremedim. Kusura bakmayın. İleride takipçim arttığı zaman hepinize daha güzel hediyeler vereceğim. Bu arkadaşımıza da hediyesini verdikten sonra şarjım bitti. Kayıt durduğu için diğer arkadaşımıza hediyesini veremedim maalesef. Burada Yağmur arkadaşımız bana bir hediyesi olduğunu söylüyor. Gerçekten çok sevindim. Eğer ileride büyük bir kanal olursam Yağmur'a çok güzel hediye vereceğim. Yağmur hediyesini verdikten sonra şarjım bitti gördüğünüz gibi. Azra arkadaşımıza hediyesini veremedim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahakine hepinize tekrardan hediyeler vermeye devam edeceğim. Petlerimi daha da çoğaltıp öyle vereceğim. Şu an hazırlıksız olduğum için hepinize veremedim. Üzgünüm. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.